Merhaba arkadaşlar. Bugün sürpriz yumurta aldım. Onu açacağız. Ozmo tabii ki de. Açmaya başlayalım yavaştan. Lan. Evet. Acaba hangi yüz çıkacak? Yoksa bu mu? Evet. Bu çıktı. Bu çıktı arkadaşlar. Şimdi şunu açalım. Tadı da kısa ha. Açıp geleceğim. Her şeyi de ağzımla açacağım maşallah. Tamam. Bu gereksiz. Bu neymiş? Dur. Bu eve dönüşecek. Anladım. Peki. Birinci adım. Alalım. Bunu şununla birleştireceğiz diyor. Doğru mu? Aynen. Bunu he, şöyle. Anladım. Şunu şöyle yap. Lan. Yok artık onu da takamıyorsun. Heh, takıldı. Şimdi bunun çatısı. Da. Bu böyle miymiş la? Bu ne işe yarıyor ki? Bunu yanlış yaptık lan. Lan. Arkadaşlar ben şunu yapıp geliyorum.